Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Elf Prensi. Bugün hep beraber sizlerle Terazi Burcu'nun açılımını yapacağız. Terazi Burcu'nun Temmuz açılımını yapacağız. Bakalım yükselen terazi burçlarını Temmuz ayında neler bekliyor? Neden yükselen terazi burcunu açıyoruz? Çünkü astrolojide de bu böyledir. Tüm öngörüler arkadaşlar yükselen burcunuza göre yapılır. Size de yükselen burcunuzu takip etmenizi tavsiye ediyorum, öneriyorum arkadaşlar. Evet, yükselen teraziler için kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Yükselen teraziyi, yükselen teraziyi Temmuz ayında neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Şöyle öncelikle yedi adet kart seçiyorum. Sevgili yükselen teraziler için yedi adet kart. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, şimdi hep beraber okumaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle ki geçmiş dönemde oldukça maddi kayıplara uğramışsınız. Kendinize biraz güveniniz eksilmiş te- sevgili yükselen teraziler. Kendinize olan güveniniz eksilmesin. Neden? Bu güç sizde zaten mevcut. Siz ektiğini biçebilen, ektiğinden verim alabilen ve ne ekse e, verimini her şekilde alabilecek bir yapıya sahipsiniz sevgili yükselen teraziler. Lütfen demoralize olmayın. Demoralize olarak Temmuz ayında devam ederseniz büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kendinizi eve kapatırsınız, kendinizi dostlarınıza kapatırsınız ve bunun sonuçları sizin için pek iyi olmaz. Sevgili yükselen teraziler. E, aklınızda biri var. Aklınızda bir yer de olabilir ama biri de olabilir. Sizin yapmak istediğiniz bir plan var. Gerçekleştirmek istediğiniz bir plan var. Ama bu planı bir türlü yoluna sokamadınız.
Siz birinden etkilenmişsiniz. Ama tam anlamıyla ona karşı tam duygularınızı açık edememişsiniz. Yani içten içe o kişiden etkileniyor olabilirsiniz. Ama Kupa Beşlisi bize şunu söylüyor. Bu kadar şey yaşadıktan sonra hayatımızda, ömrümüzde ki özellikle de Temmuz ayı içerisinde inanılmaz derecede sadeleşeceğiz diyor. Zaten tablo bize onu gösteriyor. Siz iyice içinize kapanmışsınız ve içinize kapanacaksınız. Temmuz ayında iyice sanki içinize kapanacaksınız. Cepten yemeye devam edeceksiniz. Çalışma isteğiniz yok gibi gözüküyor ve kimseyle görüşmek istemiyorsunuz. Sevgili yükselen teraziler, size ne oldu böyle? Sevgili yükselen terazi, kılıç sekizlisi, e, büyük bir pişmanlık içerisindesiniz diyor. E, ya birini üzdünüz hayatınızda, e, ya birine yapmamanız gereken bir şey yaptınız ve bunun pişmanlığı içerisindesiniz. Bu pişmanlık da içinizi yakıp kavuruyor. Sizi üzüntüye sokuyor. Yani şu dönemde özellikle de Temmuz ayı içerisinde bu üzüntünüz devam edecek gibi gözüküyor. Ee, bir huzursuzluğunuz var sizin. Bu huzursuzluğunuz Temmuz ayında sanki devam edecek. Bütün kartların açılımına da baktığımız gibi bir yalnızlaşma söz konusu, eve kapanma söz konusu ama siz bazı pişmanlıklar yaşıyorsunuz. Bir kişiden dolayı değil, birçok şeyden dolayı pişmanlıklar yaşıyorsunuz. Ermiş kartı diyor ki, e, insanlara kendinizi affettirmelisiniz, insanlarla iletişim kurmalısınız diyor. E, ama güzel bir haberim var. Uzaklaşıyorsunuz, evet, belki Temmuz ayında bir uzaklaşma yaşayacaksınız ama yine aynı ay içerisinde yeniden bir geri dönüş söz konusu. Bir toparlanma söz konusu. Ee, durgun olan, e, pardon, olağan gitmeyen, çalkantılı olan bir deniz her an durulabilir ve her an siz kendinize gelebilirsiniz. Bunun zamanını net olarak veremeyeceğim ama bir kavuşma söz konusu, karşılıklı güvenle beraber bir kavuşma söz konusu. Sevgili yükselen teraziler, Bu kafanızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle e, Temmuz ayının ilk haftasının sonlarına doğru, belki Temmuz ayının ortası da olabilir, bir kavuşma yaşayacaksınız. Karşılıklı güvene dayalı bir ilişki başlayabilir. Ve karşılıklı güvene dayalı ilişkilerin ömrü uzun olur. Sevgili yükselen teraziler, size mutluluk verici bir haberde de bulunmuş olayım. Evet, çok sıkıntı çektiniz, çok büyük sıkıntılara girdiniz ama ee, battınız, çıktınız, birçok şey yaptınız, maddi kayıplara da uğradınız ama bu birliktelik size iyi gelecek. Sevgili yükselen teraziler, devam ediyorum. Aslında birçok şey göründüğü gibi değil hayatınızda. İyi gidiyor gibi görünen şeyler aslında sonucuna bir bakıyorsunuz kötüymüş. Veya kötü gibi gidiyor olarak gördüğünüz şeyler, kötü bir olay yaşadınız mesela, çok üzüldünüz ama sonucunda anladınız ki o olay aslında iyi bir şey. Sakinlik arıyorsunuz artık. Dinginlik arıyorsunuz. İnsanlardan evet çok sıkıldınız, sadeleşmeye gidiyorsunuz. Hepimiz zaten öyle. Bütün burçlar bu aralar e, bu şekilde. Siz gözlerden uzak, sakin bir hayat istiyorsunuz. Ve bunu yapacaksınız. Temmuz ayında bunu yapacaksınız. Bir adaletsizlikle karşılaşacaksınız. Sevgili yükselen teraziler. Adalet sizin kartınızdır sevgili <laughs> teraziler ama şöyle söyleyeyim, siz bir adaletsiz durumla, adaletsiz bir seçimle, adaletsiz bir durum sizin moralinizi biraz bozabilir. Temmuz ayı içerisinde bunun için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla ee, evet doğru yaparsınız. İnsanlarla görüşmemekte doğru yaparsınız. Ama şu da olabilir. Belki görüşmeme durumu kendinize karşı yaptığınız bir adaletsizlik de olabilir. Yarım kalan işleriniz varmış. Yarım kalan işlerinizi toparlamaya, toparlama sürecine gireceksiniz ve bununla alakalı çok fazla konuşan insan varmış. Siz de biraz hayatınızı gizlemişsiniz. Ama sizi merak ediyorlar. İnsanlar sizi merak ediyor. Sizin hakkınızda konuşmaya da devam ediyorlar ama siz işe koyulduğunuzda yeniden, aa bak işte ayaklandı, tekrardan kendine geldi. E, yeniden e, işine koyuldu. Yarım kalan işlerini yapmaya devam ediyor diyor. Bir eksikliğiniz var hayatınızda. Sizi toparlayacak birine ihtiyacınız var. Çok yara aldınız, çok yaralandınız. Güven, güveniniz kırıldı. İnsanlara karşı, çevrenize karşı, belki ailenize karşı güveniniz kırıldı. Ama sizin birine ihtiyacınız var. Ama merak etmeyin. O kişiyle, o kişiyle tanışacaksınız.
Ee, Kılıç Kraliçesi ters. Şimdi şöyle, bir kadın var hayatınızda ve bu kadın size gerçekten çok kötü şeyler yaşatıyor. Yani e, onun canını mı yaktınız bilmiyorum ama e, bu kadının aslında iyi de olsa kötü de olsa bu kadın kötü bir kadın. Onu söylemem gerekiyor. Ama kötü kadın olmasına rağmen içinden geçirdiği şeyler gerçek oluyor. Bu yüzden yani onun ne duasına ne, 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 ne duasına ne bedduasına. Onu hayatınızdan tamamen çıkartmak zorundasınız. Ama daha önceden hayatınızdaymış bir şekilde hala etkileri devam edecek. Temmuz ayında kendisiyle ilgili sorunlar yaşamaya devam edeceksiniz ama size şu kadarını söyleyeyim. Ee, siz güçlü olduğunuz sürece sizi kolay kolay yıkamaz. Sadece biraz moralinizi bozacak. Şans sizden yana Temmuz ayında. Kendinizi kapatmayın. Şans oyunları oynayabilirsiniz. Veya hiç beklemediğiniz bir yerden bir para, bir miras, bir e, şans kapısı açılabilir. Yeni böyle bir iş kapısı, bol bereketli bir iş kapısı açılabilir. Sevgili yükselen teraziler, siz zaten şanslı insanlarsınızdır. E, buna şaşırmadım o yüzden. Bu kadar kötü olayın içinde e, şans yine sizden yana. Kupa Şövalyesi e, güzel günlerin yakında olduğunu söylüyor size. Temmuz ayının ortalarından sonlarına doğru daha güzel, daha dingin, daha huzurlu bir hayatınız olacak. E, belki de yaşadığınız bu olayları tamamen kafanıza atacaksınız ve bu güzel birlikteliğinizle beraber e, yeni bir hayat kuracaksınız diyebilirim. Ve e, ilahi bir güç, ilahi bir koruma kalkanı ta, e, tamamen sizinle, her zaman sizinle. Bunu bilmenizi istiyorum. Ya başınıza her ne gelirse gelsin, siz işinizi yoluna bir şekilde sokacaksınız ve bu ilahi güç, bu birinin duası da olabilir, birinin duasını da almış olabilirsiniz. Ee, veya birilerinin, işiniz rast gidecek sevgili yükselen teraziler. Kupa ası, kart takımının en güzel kartlarından bir tanesidir. Zenginlik, bolluk demektir. Demek ki size bu dönem iyi gelmiş. <laughs> iki bin yirmi size iyi gelmiş demek ki, ya da kötü geldiğini düşünüyordunuz, aslında iyi gelmiş. Çünkü e, bolluk ve bereket dolu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle Temmuz ayının ortasından sonra. Sevgili yükselen teraziler, ne kadar güzel bir kılıç ası arkasından hemen. E, bize diyor ki e, kesinlikle Kısmetlisin. Evet, bir kısmetin varmış ama bu kısmeti kimse yaratmadı. Bu kısmete zaten kimse engel olmadı. Senin zaten kısmetin sana gelecekmiş. Ee, sadece bir takım e, şeyleri yaşaman gerekiyormuş ve o kısmetin sana gelmesi çok yakın. Temmuz ayı içerisinde bu kısmet sana gelebilir ve bu kısmet e, karşılıklı güvene dayalı olan ilişkin üzerinden gelecek olabilir. Ve dikkat et, sana bir kadından bahsetmiştim. Bu kadın senin ilişkini etkileyecek olabilir. Ee, buna da dikkat etmen gerekiyor ama ne olursa olsun yine de engel olamayacak. Kılıç ası sana gelecek. Hayatınızda bir adamın hükmü varmış ve bu adamın hükmü sona eriyor. Temmuz ayı içerisinde sevgili yükselen teraziler, hayatınızda sizi yönlendirmeye çalışan, sizi baskılamaya çalışan bir adamın devri bitiyor. Sizin devriniz başlıyor diyebilirim. Ee, nedenli iyi, nedenli kötü, orası tartışılır ama e, sizin için demek ki iyi olacak. Şansınız dönüyor çünkü şansınızın altına açıldı. Ve kupa şövalye, e, pardon yanlış söyledim, değnek şövalyesi e, size diyor ki yeni bir serüvene atılacaksınız. Geziler yapabilirsiniz. Dünyayı gezmeye çıkabilirsiniz. Böyle etnik yerlere gezmeye çıkabilirsiniz. İşte Doğu olabilir, işte Mısır olabilir. Bu tarz yerlere gezilere gidecek olabilirsiniz ve bu tarz yerlerde huzur bulacaksınız sevgili yükselen teraziler. Uykusuz geceler sona eriyor sizler için. Sıkıntılı, kabus dolu günler sona eriyor. Temmuz ayı sizin için gerçekten çok güzel olacak. Hangi yoldaysanız o yoldan kesinlikle vazgeçmeyin. Size böyle bir tavsiyem var. Evet, Kılıç Şövalyesi de bize diyor ki e, gökyüzündeki bulutlar sizin için dağılmaya başladı. Artık masmavi bir gökyüzüne kavuşum yaşayacaksınız ama savaşmayı bırakmayın diye de size bir uyarıda bulunuyor. Eğer savaşmayı bırakırsanız bu şekilde devam eder hayatınız karanlık bulutlarla ama savaşmayı bırakmayın diyor. Ayağa kalkın, ileri atılın. İnsanlar sizden korksun diyor ve kader çarkı zaten görmüştük. <laughs> Öyle bir şey olacak ki hayatınızda sevgili yükselen teraziler, öyle bir şey olacak ki siz bile inanamayacaksınız. Birinci basamaktaysan onuncu basamağa, onuncu basamaktaysan yüzüncü basamağa. O kadar iyi bir şey olacak ki hayatında, o kadar değişik bir şey olacak ki ve bu bir anda olacak ve Temmuz ayı içerisinde olacak.
Muhakkak ve muhakkak yayınımı izliyorsan altına bir yorumda bulun. Senden rica ediyorum. Sana söyleyecek gerçekten en güzel şeylerden bir tanesini söyleyebilirim. Kader çarkıyla. Hayatın değişecek. Hayatın iyi yönde değişecek. Ee, değnek ası ters. Şimdi şöyle, normalde bazı e, kendine çok güvenen bir insansın. Kendi doğruların var fakat kendi doğrularının aslında doğru olmadığını anlayacaksın Temmuz ayı içerisinde. Keşke zamanında böyle yapmasaydım diyeceksin. Ama yaptın artık. Önemli değil. Kendi doğrularından şaşacaksın sevgili yükselen terazi. Ne olacak biliyor musun? Sen artık dengeli bir hayata geçiş yapıyorsun. Sen artık saçma sapan hareketler yapmayacaksın. Bir tane işe kanalize olacaksın. Birçok işe kanalize olduğun için aslında büyük problemler yaşadın sevgili yükselen terazi. Lütfen tek bir işe kanalize ol ve dengeli ol. O yolda ilerle. Herkesin gözü senin üzerinde sevgili yükselen terazi. Artık aylaklığı bırakıyorsun. Sen biraz aylaklaşmışsın geçmiş aylarda ama artık bu ay e, Temmuz ayında bunu tamamen sona erdiriyorsun. Bırakacaksın ve zaten görüyoruz bunu, yarım kalan işlerini tamamlıyorsun. Şans da senden yana. Hayatın değişecek dedik. Sen artık aylaklığı bırakıyorsun sevgili yükselen terazi. Hayatına biri girecek demiştik ya, o kişiyle beraber hayatına bir kısmet de dahil olacak. E, hayatına girecek olan bir çocuk da olabilir. Yani kendi, kendi evladın da olabilir. Onunla beraber hayatına bir kısmet dahil olacak. E, bunun haberini sana verebilirim. Çok güzel, çok kısmetli, bereketli bir dönemde olacaksın. Karnın her zaman doyacak ve e, hiçbir şekilde e, <laughs> kart takımının sana son haberini de vereyim. E, sen sakin ve dingin bir şekilde zenginliğini, hayatını, e, aşkını, işini, her şeyini sakin bir şekilde, sakinlikle yaşayacaksın ve bu ilişkinle birbirinizde gerçekten dinleneceksiniz, huzur bulacaksınız sevgili yükselen terazi. Hayatta her şey senin dilediğin gibi olsun. Sevgiler, kendine iyi bak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Ben Elf Prensi. Hoşça kal.